Adı da final. Yine söylüyorum, kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah yardımcınız.
Evet arkadaşlar, şu anda canlı bildiriyorum, deprem oluyor.
Oğlum ben
Onun sikim çok oluyor lan.
Oha.
Beyler. Eren, Emre, Emre yardır abi, yardır.
Bu adam benim babam. Sekiz gece kat getiyle.
Oyunda milli takımımızda.
Kill, they have rest, we go there, we go there. No, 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 listen to me! Dead two! Listen to me, kurwo! five v three, they have
Arkadaşlar beni dinleyin, bir şey söyleyeceğim. Herkes kendine fazlasıyla güvensin. Ee, ne yapmanız gerektiğini iyi biliyorsunuz. Biz yenilebiliriz, yenebiliriz.
Ne anlatıyorsun lan Kamil? Sesim geliyor mu? Bak burada kim var? Arkadaşım. Oğlum kamerayı nasıl alıyoruz oğlum?